Hepinize selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Enes. <laughs> Çağrı burada.
Hepinize selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Çağrı burada mısın?
Aga bu arada <laughs> bu arada <laughs> Hepinize selam arkadaşlar,
Ne oldu?
Lan da şimdi getir kardeşim bana.
hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Ya ama yeter oğlum, yeter dur. Allah Allah.
Lan girdim bak.
Muhammed sal, Muhammed sal.
Tamam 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 tamam.
Altına gitti gel.
Tam sal giriyorum, tam sal.
Tamam tamam gir. Tamam beyler susun harbi.
Hepiniz
Enes.
Ya Mevlüt yeter, telefonu kıracağım ya.
<laughs>
Ya ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Hepinize selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna.
Evet.
Oğlum dur lan, önce kurayım odayı, gelin.
A few moments later.
Hepinize selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna. Bu videomuzda Santorini 8 ve 8 takımının <laughs> ölüm maçında 5v5 atacağız. Ekiple beraberiz, hoş geldiniz. Hamsi Team.
Hoş bulduk kardeşim. Hoş bulduk, hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar Onyx'i zaten tanıyorsunuz. Gerisini size şöyle göstereyim kimler. Dur lan, burayı göstermeyeyim. Böyle arkadaşlar, bu kadar kişiyiz. Şimdi Muhammed'in ekranını izliyoruz. Şimdi mantık şöyle arkadaşlar. Muhammed oradan kura çekecek. Hangi silahları kullanacağımızı buradan seçeceğiz. Ondan sonra da takımların nasıl olacağını seçecek. Hani 5'e 5 atacağımız için.
Aynen yazacağız isimleri.
Aynen.
Kural çekeceğiz kardeşim.
Bak ne yapacağız şimdi biliyor musun? Ha burada tüm mesela şeyler var ya şimdi burada. Ne yapalım biliyor musunuz? Burada 3 tane yazdım ya, 3 tane çıkacak ya, ikinciyi seçelim. Direkt tak diye bulmayalım. İkinci neyse onu oynayalım.
Aynen. İkinci neyse onu yapalım.
Tamam mı? İkinci gelecek olan neyse. Çekiyorum o zaman bunu.
Önce silahları yapıyoruz.
Tamam çek bakayım. İyi çek, iyi çekebiliyorum kardeşim bak.
Silahları çekiyorum.
<laughs> İyi çek bakayım.
Tövbe tövbe. Çekiyorum kardeşim. 1, 2, 3 bastım ki.
Çektin onu.
QBU.
QB kanka bu mu?
Ay anasını satayım seni. QBU gibi içinden geçeyim.
Tamam, QB oynuyoruz.
Neyse.
Şimdi geç şeye.
Tamam.
İsimlere geç.
Şimdi aşağıdan isimleri yazacağım.
Kimler oynuyor?
Şimdi sıra sıra isim söyleyin.
Yazmadan da be kardeş.
Kardeşim başa tabii ki Zehir.
Onyx.
Ya da Zehir'i en alta yazacağım arkadaşım.
Kardeşim beni yok yok yok, üst yaz beni, en üst yaz, en üst yaz beni, yok en üst.
Yazmıyorum kardeşim.
Beni en üst yazmıyorsan videoyu bitiriyorum. Ay şu kendinize iyi bakın lan.
Tamam tamam ağlama ağlama. Zehir, Onyx, Erkan,
Eyvallah.
Çalacağım az kaldı.
Yerel, Swish, Swish, Respiro.
<laughs> Ya bu ne diyor bu Switch?
<laughs>
Başka? Başka kim vardı beyler?
Luxen vardı.
Luxen, Luxen, GG,
GG Next var.
Bak.
Next. Başka?
Başka kim var?
Emre. Başka?
Başka?
Kanka Cross var.
Kuros. Başka?
<laughs> Jorzo.
Sezer.
Sezer var.
Son bir Sezer.
Sezer. Başka?
Tamam, bitti. Şimdi 10 kişi oldu.
Evet şimdi 5'e 5'e gel. Bak şimdi.
<laughs>
5 tane ilk çıkan 5'ti üst takım, ikinci çıkan 5'ti ikinci takım.
Aynen aynen.
Tamam kardeşim hadi çek.
Tamam.
Çek bakayım nasıl çekebiliyorum.
Tamam bana bağırma. Çekmiyorum lan.
Tamam kardeşim.
Switch
Çekmiyorum.
Çek lan.
Switch. Elini harbi vereceğim Switch.
Çekmiyorum kardeşim. Çekiyorum arkadaşlar.
Çektin onu.
Sıra Zehir'in Güllü.
Zehir. Ya.
Çektim. Bu ne oğlum? Ha. Onyx, Cicinek, Sezer, Erkan Diğerler, Respiro. Biz bir takım.
Arkadaşlar biz zaten işlerinden geçiyoruz. Parçalıyoruz ki.
Aynen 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 aynen.
Başladım. Lan biriniz aşağı mı geçtiniz?
Ya bir aşağı mı geçti?
Biri aşağı mı geçti?
O geçenin
Hayır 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 hayır.
O geçin içine.
Umarım öyle değildir.
<laughs> Bu arada arkadaşlar bu videoya çok sağlam bir like istiyoruz. Bu videoya kaç like gelsin Muhammedciğim?
Kardeşim 2.500. 2.500.
<laughs> 2.500 bu.
Bak 2.500 hatırlatırım.
2,5. 2500 değil.
Bunu
2500 değil abi, 2500.
2.500 çok eskiler hatırlar, oldlar bilir.
kanka bu arada bunu ben ikinci kez giriyorum bu moda. Bir de QB oynuyoruz ya.
Kayma açıyor muyuz? Kayma.
Şimdi kayma kapalı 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 olsun.
Kayma yok, kayma yok. Gençler bu arada tokatlıyoruz.
Yani bir.
Hadi bakalım.
Agalar ben de oynayayım.
10 dakika.
The blue team has scored for the first time.
Ha vurdum ona, vurdum ona bir. Oğlum kim bunun tiplere bak.
Lan Mami.
Enes karşıma gel koçum. Karşıma çık karşıma.
O kim kaçıyor, kim o kaçıyor?
Oo. Enes karşıma çıkamıyorsun bu arada koçum.
Kanka hayır hayır.
Yani bir
Sezer ne yapıyorsun Sezer?
Ama bak silah seslerini kapatmışlar ha, çok iyi olmuş.
Mehmet oyuna gel.
Eğime gel.
Oo pike gel.
<laughs> Ankaralı pike geldi.
Olan biri.
Lan.
Oğlum.
Makro basıyor aga.
Emre kardeşim ayıp.
Kurtarın beni.
Kim at
Oğlum ya mami ya. <laughs> Neredeyim lan ben? Ses var aşağıda.
Merhaba kardeşim benim.
Merhaba kardeşim. Yat aşağı lan ha.
Hile.
<laughs> İleri. Aga şu an durumlar ne?
Uy.
Gençler yenilmeyin ha. Takım.
Oğlum ne kadar kafa kafaya gidiyor.
Oha kafam patladı lan. <laughs>
Ya Respiro.
Oğlum düşman mıyız?
Kim lan? Oğlum 10 mermi sıkıyoruz bitiyor hemen ya.
Rahat ol bende. Yat aşağı lan ha.
Yapacaktım ben. Drop shot yapacaktım.
Allahu Ekber.
Oğlum kimdi lan o?
Ben.
Ya kanka Respiro ne yapıyorsun ya?
Oğlum ya Osman.
Aman mami. Aman kardeşim.
Oğlum yeniliyoruz. Nasıl?
Bak bombayı biri gitti bak.
Oğlum biri bomba attı lan.
<laughs> Yok yok ben atmadım, biri attı da.
Support'a git.
Aga şu bombayı atmayın ya. <laughs> Bak bak.
Bomba atmayın diye kendi atıyordur.
Ananı lan. <laughs>
Aynı çekiyor bir de.
Support'a ki.
Şimdi geliyorum oraya, bekleyin orada. Orada bekle, orada bekle.
Abi adam ölmüyor ya. Dayı.
Dayı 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 dayı. Adam pisiyor.
Ya yapma ya. <laughs> 48 oldu. 80'de bitiyor değil mi aga?
Oğlum öldün diye saldım lan.
Çıkıyorum üste, çıkıyorum üste. Supportla beni. Çıktım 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 çıktım. Selamünaleyküm.
Merhaba. Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Oğlum orada ne yapıyorsunuz PKK'lı gibi?
Bekle.
Abi Enes nerede ya?
Kardeşim ben kalbindeyim.
Abi abi.
Oha.
Kimdi o? Kimdi o? <laughs> Karşısındaki kimdi?
Kaç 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 kaç.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok kardeşim, geliyorum.
Ya hayır. Oğlum yeniliyoruz beyler.
Hadi hadi aldık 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 kırmızılar hadi. Ünlüler biziz. Onlar gönüllü.
Silah tozu var ya.
Oy. <clears throat> Koruyun beni, koruyun beni.
Bizim takım adam vuramıyor ya.
Oha! Oğlum o ne lan? <laughs> 3 kişi bir yandan nasıl sıkıyor ya?
Ölenin
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Ese ben bilmem.
Lan bir yat aşağı.
Enes'in birliği
Oğlum ben hep aynı kişiyi vuruyorum ya. <laughs> Enes'in birliği.
Ama adamlar ölmüyor ya.
Ah kaç kaç.
Sezer kardeşim face to face sen anlamazsın Sezer. Sezer.
Tut onu, tut onu, tut onu, tut onu. <laughs> Lan yumrukluyordum. <laughs> Ah.
Lan yumruğu bırak şimdi.
Amiye gel.
İki farkla zor yeniyoruz.
Hadi hadi aldık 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 aldık.
Nereye aldık? Bir fark bak ölenin. Ha iki fark tamam.
Aldım respreyi.
Selamünaleyküm usta.
Bu kim bu?
Yukarı.
Oyna oyna oyna. Oyna kardeşim, buradayım, oyna.
Ölmeyin ölmeyin. Bitiyor bitiyor.
Ya bak oğlum bak bu.
Erkan seni patlattı.
Çaktırma çaktırma çaktırma.
Beyler ölmeyin. Şu bombayı tut bakayım.
Beyler duvar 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 yapışın duvarlara.
Agacım.
Red team is about
Erkan da attı, yapacak bir şey yok.
Support support.
Lan yumruk at yumruk at onu canı bir.
Abi bomba ne?
O bombayı atalım.
Tamam tamam tamam. Mami buradayız.
Beyler ölme ölme, son üç son üç. Pus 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 pus.
Mami ben buradayım.
Son 3 son 3 beyler. Son 2 son 2 son 2.
Yat lan yat lan kardeş.
Canları yok canları yok. Geldi geldi Mami.
Oy bana.
Hayır hayır, son bir son bir. Vurun vurun vur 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 vur.
Ölme son bir.
Vur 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 vur. Parçalayın. Aga vurun. Hayır. Yapmayın yapmayın. Kanka helal lan, helal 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 helal.
Adamlar 4 kişi başladı lan.
Oğlum adamlar 15 kişi geçmiş.
Bir daha bir daha bir daha yapmadık mı bir daha?
Kanka bir daha yaparız ama şöyle olur.
Farklı silah.
Bir ödül, aynen, hem farklı silah hem de bir ödül olması lazım. Arkadaşlar bu VS böyle geçti. Hemen diğer VS'e geçiyoruz. Bu sefer çifteyi takacağız. Herkes çifteyle oynayacak. Tabii ki de yine biz kazanacağız. Muhammedciğim o kadar bir şeyler diyordun, hayırdır? Ne oldu?
Ya kardeşim bir fark diyorum, başka bir şey demiyorum. İntikam soğukkanlı bir yemektir. O soğukkanlı yemek <laughs>
<laughs> Soğukkanlı bir yemek. Hayır, yenilen kamera açıp twerk atar aga. Oğlum Erkan'ın twerk attığını düşünemiyorum ama. Ne dedin? 10'a 10 oldu.
Arkadaşlar bakın iddiayı söylüyorum. Bu maç iddialı. Pompik çünkü bir tık zor. Bu maçı kazanan açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Aç.
Açıyorum. Açıyorum. Aç.
Kardeşim neyi açıyorum, tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar bu maçı kazanan karşı tarafa iki tane orta boy pizza yanına da içecek. Net.
Net ısmarlıyor musunuz? Net mi?
Net.
Aga bak biz ısmarlarız.
Birbirine. Tamam lan Enes, biz kazanırsak siz bize, sen yani. Biz kazanırsan ben size.
Hadi lan. Var mısın lan?
Tamam.
Hadi.
Lan hadi. Kaç lira ediyor lan? Dur anasını satayım çok.
Aga bir dakika, 5 kişi orta boy pizza 80 80. Oy aga.
Oy
400 lira
Abi bizim burada yemek sepeti yok.
Çaktırma.
<laughs> Yemek sepeti yok.
Sezer var lan Mami.
Gençler selamünaleyküm, ben geldim.
Abi oyun dondu ya.
Arkadaşlar Bomba yok, bomba yok.
Bomba yok ya.
Bomba yok, bomba yok.
Bomba yok.
Mami.
Arkadaşlar bizim takımdakilerin herkesin KD'sini
Erkan şu an bomba çekmediyse beni.
Oğlum ne oluyor? Bomba yok diyorsunuz.
The blue team has scored for the first time.
Oğlum bomba geldi iki tane ağzıma.
Sezer.
Bomba yok, bomba yok.
Sıkıntı yok Sezer.
Oğlum nasıl ölmediniz lan? Hayır, hayır, o kim o? Kimdi o? Kimdi o? Respiro, vay sen var ya hainsin.
Hain insan.
Abi 4 Oyun dondu ya.
Oha mami.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Of, birini es attım. Geliyorum. Oğlum nasıl ölmedin?
Mami. Ya kardeşim.
Allahu Ekber.
97 vurdum kanka. Beyler 5-9 yeniliyoruz. Switch kendine gelsene, alo.
Kardeşim benim bir kere ölmüşüm, bir kere kill almışım yani.
Oğlum, o kim lan o?
Kullanan caizdir bu arada.
Of. Oy. <laughs> Oğlum manyak mısınız oğlum, beni niye kovalıyorsunuz?
Headshot haydi.
Lan oğlum base'e gelmişler lan.
Oğlum Mami gel 4 kişi.
Hani kardeşim bomba atmak yoktu.
Oğlum adamlar pusmuş base'e kapıda.
Yat aşağı Sezer, yat yat.
Seyire bak.
No mercy.
Abi pusuyor zehir ya. Sol.
O bombayı atan kim?
Ya kanka çık oradan ya, hayır ya. <laughs> Son anda yakaladı beni ya.
Beyler aman diyeyim ha bak 4 fark.
Kaçıyorum.
Oğlum nasıl, hadi lan adam vurun.
Hadi beyler hadi, aldık aldık ya biz maç.
Kanka Adamlar yatıyor ya.
Oğlum
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Bak adamlar bizim base'e yatıyor full. Size
kim bu? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Hayır ya. <laughs> Hayır ya.
Kıçın kıçın.
Allahu Ekber.
Lan.
Ya kim lan bu?
Reloading.
Kardeşim ya.
Cover me.
Sezer kardeşim.
Ya nasıl ya?
Respiro yat aşağı Respiro.
Cover me.
Beyler yardım beyler.
Beyler yapış yapış. Yapış bu kim lan base'te dolaşıyor?
Oğlum base'e yatıyor herkes bizimle.
Pusuyorlar oğlum bizimkiler ayrı bir dava zaten.
Yat aşağı Sezer yat. Allah ya, kaçamadık yine.
Yakaladı.
Kanka beni hep aynı kişiler vuruyor ya farkındaysanız. Respiro zaten 10 kill benden aldı Respiro.
Ekber.
Ya bu kim beni nasıl ses kasıyor ya?
<laughs>
Size sağ.
Erkan hadi.
Yat aşağı yat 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 seri yat.
Reloading.
Oy.
Cover me.
Bak bombayı atan PKK'lı kim?
Bomba atıyor hain.
Ya hak.
Lan.
<laughs> Ya hak.
Aa vurdum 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 birini vurdum.
Bas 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 bas. Gir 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 o kalonlara gir.
Gençler
Gir o karambole.
Helal helal, çeviriyoruz çeviriyoruz.
çevirmemiz lazım, biraz dikkatli.
Kanka bekle.
Beyler be.
Bomba çekti bomba.
<laughs> Erkan gel buraya Erkan.
Adamlar iki kişi bak.
Ah bu ne? Mami bu ne? Mami şaka mısın? Mami şaka mısın?
Kanka yeni geldim lan. Delikten geldim delikten.
Ha.
Oğlum Mami 5 kişiler lan.
Kanka tek oynuyorum.
Vur şuna vur vur vur. Vur şuna.
Kardeşim 3 fark 3 fark 3 fark.
Manyaklara.
Ananı satayım.
Ah, ah! Lan şarjör niye yenilemedi benim silah? Kanka bir fark, kanka bir fark, yenilmeyin. Girin o karambole, girin o karambole.
Bomba kafama vurdu, kafama vurdu. Bomba kafama vurdu.
Lan az kafana vurdun.
Normal kafama vurdu.
Diğer al.
Sıkıntı yok. 68 68 ne lan?
Ya ben ne yapacağım ya?
68
Allahu Ekber.
Mami.
Ya kanka ölmeyin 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 hadi.
Oğlum aldık lan maçı.
Geliyor geliyor solda Erkan.
Bak birimize
Tamam onu da bekle.
Kanka arkada support var.
bomba attık. <laughs> Oh!
Bombayla patlatın orayı bombayla.
Ne?
Helal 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 helal.
Oha! Mami bomba nasıl sekti görmen lazım.
Bir base var, bir base var, bir base var. Respiro respiro arka.
Ne oluyor oğlum lan? <laughs> Ne oluyor
Adama.
Lan!
birine?
Helal helal.
Ya beyler beyler bir fark bir fark. Lan alo.
Kaç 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 kaç. Aa yatacağım.
Kim?
<laughs> Yapamadılar. Kanka ya hayır ya. Kanka hayır yeniliyoruz beyler alo.
We have a lot of time.
Bak son 4 son 4 son 4.
Tamam aldım onu.
Son 4.
Ama adamlar çok duvara yapıyor ya.
Tamam onu da aldım.
Ananı satayım.
Herkes sağda herkes.
Hadi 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 hadi.
Oğlum kim ölüyor? Alo.
Oğlum son 3 son 3 son 3 ölmeyin. Pusu pus pus.
Biri bomba çekti beyler sağ alttaki.
Vurdum vurdum vurdum. Hadi son 2.
Oğlum bombayı
Oğlum canı bir canı bir canı bir lan canı bir.
Oğlum bir fark bak sakın kimse ölmüyor ha, kimse ölmüyor.
Canı bir lan.
Lan.
Bir daha vurdum. <laughs> Hayır hadi bakayım.
Abi. Kardeşim abi bir şey demek
Kardeşim adam vurun da kazanalım be.
<laughs> Erkan.
Mami
Erkan'ı gördüm.
Ya bomba vardı elimde.
kardeşim.
Kanka Erkan'a bakıyorum elinde bomba çekmiş. Bekliyor.
Kardeşim ayıp yani.
Kanka adamlar 4 kişi, 4 kişisiniz kanka. Oyunum dondu.
Harbi siz ne diyor kişisiniz?
Ayıp.
Oyunum dondu.
Ha.
Bence tekrarlayalım burayı.
Olsun yine kolaydınız. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadar. Her zaman gibi Muhammed pizzamızı bekliyoruz kardeşim İnşallah.
Tabii. Şu an geliyor kapıda kapıyı.
Pizzamızı evet ben bir dakika IBAN'a bakayım para gelmiş mi?
Sipariş verdim.
Ha 500 lira atan sen misin Mami IBAN'a?
Ben lan ne 500'ü?
Ha. Ha bin mi attın?
1500 2K bir attım lan 1700.
Ha o zaman şey ya biraz geç gelebilir tamam.
Kolpa atıyor arkadaşlar bu arada. Bu çok fena kolpa atıyor. Haberiniz olsun. Ben 1700 lira küsür bir şey attım.
Arkadaş.
Yalanın.
Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekiple daha çok bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız en az 2500 like.
Arkadaşlar en az 2500 like lütfen.
2500 değil 2500 like bekliyoruz.
2500 2500 oldlar hatırlar bunu oldlar. Çok eskiler varsa 2500 neyin ne olduğunu hatırlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.